Kanalıma hoş geldiniz sevgili Koç burçları, sizin için yapıyorum. Şansınızı versin inşallah. Pozitiflerle olsun, negatifleriniz dağa taşa gitsin hepinizin de. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili koçlar için yapıyorum. Neyse şansınızı versin beni izleyenin şansına. Sevgili kardeşlerim ve arkadaşlarım, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma, sevgili kardeşlerim, sizin için yapıyorum. Şansınızı versin inşallah. Beni izleyenin şansına versin. Sevgili kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, bütün problemlerin vardı. Mesela babandan problemlerin varsa, mesela kendi babanızdan, Koç burçları, babanızdan biraz probleminiz var. Kavga gürültü olmuş olabilir. Onların noktayı koyacaksın, çok iyi olacak. Mesela bırakabilirsin veya da başka eve taşınabilirsin. Sevgili Koç burçları, babanızdan problemlerin var. Kavga gürültü var. Noktayı koyabilirsin. Başka eve taşınabilirsin. Evli olan koçla problemlerin var. Evlilik durumunda yeni evlenenlerin problemleri var. Devamlı kavga gürültü var. Devamlı mesela akışına bırakın sevgili koç burçları. Boşanabilirsiniz, ayrılabilirsiniz. Noktayı koyacaksınız çünkü. Problemler var. Ağır ağır olsa da noktayı koyacaksınız mecburen. Devamlı problemli evlilikleri olanla ayrılacak. Mesela dayanamayacak. Son noktayı sen koyacaksın. Sevgili koç burçları, sabırlı olun biraz. Evli olanla, yeni evli olanla problemleriniz var. Ağır ağır olsa da noktayı koyacaksınız mecburen. Yani mucize geldi. Spor yaparken ayağınıza dikkat edin sevgili koç burçları. Kafanız devamlı ağrıyor. Şu sıralar başınız çok ağrıyor. Dişiniz, kulağınız da ağrıyabilir. Omuz, boyun bölgesi de ağrıyabilir sevgili koç burçları. Sağlığınızı biraz dikkat edin sevgili koç burçları. Ayağınıza dikkat edin spor yaparken. Sporcusunuzdur biliyorum. Ama devamlı problem olabilir. Ayağınıza dikkat edin biraz spor yaparken. İş yerinde, kariyerinde ummadığın yere girecek. Mesela kendi mesleğin değil başka mesleğe girebilirsin. Çok güzel geldi. Bir daha versin. Son noktaları versin. Ağır noktaları veremedi. Sevgili koç burçları. Kalbi boş olanla evlenebilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Mucize geldi size de sevgili koç burçları. Mükemmel olacak. Patronluk geldi sana da. Yani yıllardır yapmışsın yapmışsındır mesela birikintini. Patronluğa atılış, atılabilirsin. Kendi iş yeri kurabilirsin. Çok güzel geldi. İş yerinde, kariyerinde. Mesela zirvelerin geliyor. Kendi mesleğin olmasa da güzel olacak. Allah'ın izniyle. Bir daha versin, ağır noktalar veremedi. Sevgili koç burçları.
Mesela evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Tekrar barışabilirsiniz. Ayağına gelebilir. Tekrar barışabilirsiniz. Sevgili koç burçlarım. Mesela evlilik yıl dönümü kutlayabilirsiniz. Doğum günü kutlayabilirsiniz. Koç burçları. Hayatın mükemmel oldu. Yani ummadığın gibi mutluluk, huzurluk olacak artık bundan sonra. Yani çok sabır, biraz sabır edin. Biraz kaldı çünkü. Ağır ağır olsa da noktayı koyacaksın. Kutlama geldi. Kız isteme olabilir. Mesela istemeye gidebilirsiniz. Nişan, düğün olabilir. Çok güzel geldi. Ama biraz sabırlı olun evli olanla. Çocuk haberi gelebilir. Yani yıllardır olmamıştır, olabilir. Müjde geldi çünkü. Yeni evlenenlere de gelebilir. Yani bekleyenlere gelebilir arkadaşlarım. Çocuk haberi gelebilir. Çok güzel olacak ondan sonra. Bir daha versin ağır noktaları veremedi. Doğduğun büyüdüğün yerden bir haber gelebilir. Kendi evinden mesela, kendi doğduğun büyüdüğün evinden miras gibi bir şeyle mutlu olabilirsin ya ya da ev alabilirsin. Doğduğun büyüdüğün yerden olabilir. Mükemmel olacak. Mesela bir yalnız kadın var. Ondan bir müjde gelebilir. Annen olur bu, ablan olabilir, kardeşin olabilir. Mükemmel bir müjde gelecek, şaşıracaksın. Yani güzel bir haber gelebilir. Ev alabilirsin, taşınabilirsin çünkü. Doğduğun, büyüdüğün yerden olabilir. Sevgili koçlarım, inşallah pozitiflerine olsunlar. İnşallah negatifleriniz dağa taşa gitsin. Hoşça kalın sevgili koç burçlarım.